Son günlerde belki de konuşulması gereken en önemli konulardan birisiyle karşınızdayım. Son zamanlarda zaten bu konuyu konuşmamı da benden çok istiyordunuz. Çünkü biliyorum Türkiye'de adaleti maalesef ki sosyal medya sağlıyor. Bu yüzden de kitlesi olan insanların bu konuları konuşup gündem yapması da elbette bir nebze katkı sağlıyor. O yüzden de ben de sizlere bu konuyu anlatarak elimden geldiğini yapmak istiyorum. Çünkü gerçekten hayatımda görüp görebileceğim en rezil durumlardan birisiydi bu. Büyük ihtimalle de sizin için de öyle olacak. Olaya gelecek olursak olay şu. İbrahim Keloğlan isimli bir şahıs sitesindeki asansöre biniyor. Ardından da asansörde bir kedi fark ediyor ve durup dururken kediyi tekmelemeye başlıyor. Asansörün kapısı açıldığı zaman kedi kaçmaya başlıyor fakat İbrahim Keloğlan isimli bu şahıs kedinin kaçmaması için tüm kapıları kilitleyerek kediye işkence etmeye başlıyor. 6 dakika boyunca kediye işkence ediyor ve tekmeleyerek kediyi katlediyor. Bu olayın görüntüleri elbette an ve an kameralara yansıyor ve görüntüler sosyal medyada paylaşılıyor. Yani evet, bu vahşetin görüntüleri şu anda Twitter'da mevcut. Hem de sansürsüz bir şekilde. Peki sonrasında tahmin edin ne oluyor? Bu şahıs vatandaşlar tarafından şikayet ediliyor ancak adli kontrol şartıyla serbest bırakılıyor. Daha sonrasında ise kendisine dava açılıyor ve davada evcil hayvanını kasten öldürme suçundan dolayı kendisine 1 yıl 6 ay hapis cezası veriliyor. Küçükçekmece 16. Asliye Ceza Mahkemesi'nde daha sonradan bu adam iyi hal indirimi de alıyor ve cezası 1 yıl 6 aydan 1 yıl 3 aya düşüyor. Yani 3 ay iyi hal indirimi alıyor. Peki hapse giriyor mu? Elbette girmiyor. Mahkeme tüm bunlar yetmezmiş gibi bir de hükmün açıklanmasını geriye bırakıyor. Yani HAGB'ye uyguluyor. Bu da ne demek? Şu demek. Bu şahıs eğer ki önümüzdeki 5 sene içerisinde herhangi bir suç işlemezse serbest kalacak. Ki zaten şu anda da serbest bırakıldı. Ancak bu 5 sene içerisinde eğer ki başka bir suç işlerse hem o suçun hem de bu suçun cezası birleşecek ve ikisini birlikte yatacak. Ama şu anki neticeye baktığımız zaman adam serbest ve elini kolunu sallaya sallaya dışarıda dolaşıyor. Peki adamın vermiş olduğu ifadeye göz atmak ister misiniz? Buyurun sizlere okuyayım. Benim de bir kedim vardır. Olay günü yılbaşıydı. Aşırı stres ve yorgunluk ile evime dönmüştüm. Kafamda eşimin beklediği hamilelik testi sonucu vardı. Eve gittiğimde eşim bana çocuğumuzun olmayacağını ve bu durumu daha önce kendisinin bilip benden gizlediğini söyledi. Eşim konuşmanın devamında beni teselli etmek için gerekirse bir iki kedi sahiplenebileceğini belirtti. Bu durum benim daha da üzülmemi sağladı. Bunun üzerine evden çıktım. Evden çıktığımda hüngür hüngür ağladım. Hayat çok acımasız geldi. Ölmek istedim. Aracıma gittim. Sonrasında gidecek bir yerim olmadığı için apartmanıma gittim. Sonrasında asansöre bindim. Asansörde kediyi gördüm. Ayağımla yere vurup kovmak istedim. Attığı pençeyle beni yaraladı. Ve o an kendimi kaybettim. Sonrasında yaptıklarımı kesinlikle nasıl yaptığımı bilmiyorum. Kediye tekme attım, kovaladım ve ardından kediyi tekme atarak öldürdüm. Herkesten çok utanıyorum. Çok pişmanım. Kedi benim sol ayağımı yaralamıştır. Ben vurduğumda ne amaçla vurduğumu bile hatırlamıyorum. Kendimi kaybetmiştim. Öncelikle beraatımı mahkeme aksi kanaatte ise hakkımda lehe olan hükümlerin uygulanmasını istiyorum dedi. Yani tüm bunların ardından bir de utanmadan beraat kararı istedi. Ve kedinin kendisine saldırdığını iddia etti. Fakat görüntüleri izlediğimiz zaman kesinlikle böyle bir durum yok ki saldırmış olsaydı bile bu senin öldürmeni haklı kılmıyor. Kedinin gücüyle senin gücün bir değil fakat kedi Orada sadece uyuyordu. Sen durup dururken asansördeyken kediyi tekmeliyorsun ve daha sonrasında kovalıyorsun. Yani kedi zaten senin tekmelerinden sonra kaçmıştı, yani kovalamana gerek yoktu. Ama siz düşünün, bu adam görüntüler elimizde olmasına rağmen yalan konuşuyor ve vermiş olduğu bu ifadeyle serbest bırakılıyor. Bakınız, bazılarınız yorumlara şey diyebilir işte, kedi öldürmenin cezası demek ki bu kadarmış falan. Arkadaşlar, bu adamın şu anda elini kolunu sallaya sallaya dışarıda gezmesi gerçekten hepimiz için bir sorun. Bu adamın psikolojisi iyi değil yani. Bunu bir insana da yapabilir, bir köpeğe de yapabilir. Herhangi bir canlıya karşı böyle davranabilir. Ve hapis cezası dediğimiz şey insanların uslanması için yoktur. Yani en azından tek amaç bu değil. Hapis cezaları aynı zamanda suçlu insanları diğer insanlardan uzak tutmak için vardır. Yani burada sadece insan katilleri değil, buna teşebbüs edenler de vardır. Ve bu adam sadece buna teşebbüs etmekle kalmadı, 6 dakika boyunca masum bir canlıyı tekmeleyerek öldürdü. Ama mahkeme tüm bunlara rağmen adamı serbest bıraktı. Bitti mi? Bitmedi. Kendisinin eşi bu kararın ardından kutlama yapacağını açıkladı. Ve adamın babası ise bu olayın abartıldığını, ortada büyük bir suçun olmadığını iddia etti. Şu anda sosyal medyada bu adamın tutuklanması için bir kampanya başladı. Sizlerden tek ricam bu kampanyaya katılmanız. Twitter'da orada burada sadece bu adam hakkında bir tweet atmanız bile yeterli olacaktır. Çünkü biliyorsunuz adalet gerçekten Türkiye'de sosyal medya ile işliyor. Halkımız sadece bununla da sınırlı kalmadı. İbrahim Keloğlan isimli bu şahsın evinin önünde protestolar da düzenledi. Katilin adı İbrahim Keloğlan ve yüzü bu şekilde görünüyor. Bu yüzü sakın ola ki unutmayın. Aklınızın bir köşesine yazın. Mahkeme adaleti sağlamamış olsa bile emin ol bu adaleti biz sağlayacağız. Ve seni o parmaklıkların arkasına tıkacağız. Bunun için de elimizden ne geliyorsa yapacağız ve yapmaya da hazırız. Bu yüzü sakın ola ki unutmayın. Katil serbest bırakıldı ve aramızda dolaşıyor.